Merhaba, bu videoda Zygmunt Bauman'ın Bireyselleşmiş Toplum kitabını inceleyeceğim. Kitaba geçmeden önce kısaca yazar Zygmunt Bauman'dan bahsetmek istiyorum. Nazi Almanyası Polonya'ya gelene kadar Pozan'da yaşadı. Yahudi olduğu için Naziler tarafından öldürüleceği korkusundan Sovyetler Birliği'ne taşındı ve savaşın ardından Varşova Üniversitesi'nde doktorasını yaparak doçentlik sınavını verdi. 1954'ten itibaren aynı üniversitede sosyoloji dersleri verdi. 1968 yılında Polonya Komünist Partisi'nden ayrıldı. Aynı yıl politik nedenlerden dolayı sosyoloji profesörlük unvanını kaybetti. İsrail'e göç etmek zorunda kaldı. 1971 yılında Bauman, Büyük Britanya'nın çağrısı üzerine Leeds Üniversitesi'nde yeniden sosyoloji kürsüsüne sahip oldu. 1990'lara kadar orada çalışmalarını sürdürdü. Zygmunt Bauman, 1980'li yıllardan itibaren modernizm ile totalitizm arasındaki bağlantılar üzerine hem kurumsal hem de sosyolojik incelemeleriyle öne çıktı. Özellikle Almanya'daki Nasyonal Sosyalizm üzerinden Holocaust hakkındaki çözümlemeleri bu bağlamda önemli bir etki yaptı. Böylelikle modernizme ilişkin kavram ve kategorilerin totaliterlikle doğrudan ya da dolaylı ilişkileri derinlikli olarak disiplinler arası bir yöntemle ortaya konulmuş oldu. Bauman aynı zamanda postmodernizm hakkındaki çalışmalarıyla da önemli bir yer tutmaktadır. Siyasal, etik ya da genel olarak kuramsal düzlemde postmodernizmin değerlendirilmesini yapmış ve açık anlaşılır fakat derinlikli de olan metinleriyle postmodernizmin ne olup olmadığını, ne tür olanaklar sağladığını göstermeye ve netleştirmeye çalışmıştır. Bunlarla birlikte tüketim toplumunda tüketici olmanın ne demek olduğu ve bunun özel bir anlamı olup olmadığı sorusuna cevap vermeye çalışmaktadır. 1989 yılında Amalfi Ödülünü ve 1998 yılında Theodor Adorno Ödülünü almıştır. 1920'de Polonya'da doğan Bauman, sırasıyla faşizmi, sosyalizmi ve kapitalizmi eleştirel bir mesafeyi koruyarak yaşamış ve hiçbir zaman bağımsız entelektüel kişiliğinden taviz vermemiştir. 1968'de Polonya'dan sınır dışı edilmesinin ardından İsrail'e, oradan da Leeds Üniversitesi Sosyoloji Kürsüsü'nün başına geçmek üzere Britanya'ya gitmiştir. Bu görevini 1971-1990 arası başarıyla sürdüren Bauman, ilk yıllardan itibaren hemen her konuda sosyolojik bakışın çerçevesini genişleten eserler vermiştir. Bauman genellemeleri seven bir yazardır. Ama yöntembilim ve kavram tartışmaları yerine doğrudan toplumla ilgilenir. Eserleri bir sorun ve teşhis etrafında döner. Bu anlamda Britanya geleneğinden kopar. Göçmenliği öncüleri Mannheim, Löw, Ellis gibi ona da ampirik ve pragmatik bir geleneğin şekillendirdiği ada kültürüne dışarıdan bakma imkanı vermiştir. Ayrıca onlar gibi hakikat ve ahlak sosyolojiye taşır. Bauman kültür ve iktidarın çözümlenmesine özel önem vermiş ve bu çerçevede toplum, ideolojiler, milli kimlikler, devlet, ahlaki seçim, modernizm ve postmodernizm konularını ele alarak sosyolojiye yeni bir soluk getirmiştir.
Ayrıca çok sayıda makale ve kitap eleştirisi yazmış olan Bauman, Modernity and the Holocaust kitabıyla Amalfi Avrupa Sosyoloji ve Sosyal Bilimler Ödülünü almıştır. Kitabı incelediğimizde Bauman, modernliğin çıkmazlarından hareket ederek postmodernizm ve etik üzerinden toplum ve devinim tartışmalarını gerçekleştirmiştir. Modernist toplumun açmazlarının toplumun aynı doğa halinde yansıtılan Hobbesçu teorilerden farklı olduğunu ve asıl olanın salt toplumsal düzen için otoriter fikirlerin etkin kılınması değil, toplumda bir arada yaşamaya çalışan ve birbirinden farklı olan kesimlerin diğerleri için rahatsız edici olmamasıdır. Bu yaklaşım içinde yeniden tanımlamaya çalıştığı postmodernizm ve bağlantılı olduğu etik anlayışın temelleri öteki için olmak olgusunun temellerini oluşturmaktadır. Bu noktada demokrasi olgusunu yeniden işlemiş ve bunun Hobbesçu yaklaşımın esnekliği olarak kullanılmasını değil, toplumun kendini gerçekleştirmesi noktasında bir adım olarak yorumlamıştır. Liberal düşüncenin kendini açıklayamadığı noktalardan biri olan vatandaş, birey, müşteri bağlamında kalan insanın sorunu konusunda Bauman oldukça net çözüm yolları sunmuştur. Üç başlık altında 18 konu içeren ve yazarın konferanslarından, yazılarından oluşan derleme. Holocaust konusuyla dikkatimizi üzerine çeken sosyolog bu derlemede toplumsal sistemde bağların niçin zayıfladığı, parçalanmanın nasıl yaşadığı ve bireyselleşme süreçlerinin neden kaçınılmaz olduğunu anlatıyor. Toplumsal sorunlara karşı bireysel çözümlerin çok zor olduğunu vurguluyor. Küreselleşme sürecinin emeğin doğasında yol açtığı değişim, yeni düzenin özgürlük ve güvenlik anlayışlarının değişen çehresi, yoksulluktan yararlanma biçimleri ve eğitimin yeni örgütlenme tarzı gibi meseleler üzerine kaleme aldığı eleştirel denemelerde Bauman, neoliberal rasyonelitenin aşka biçtiği değer ve postmodern toplumun cinselliği nasıl algıladığı ve kullandığı gibi görece az kafa yorulmuş konularda da ilginç gözlemler yapıyor. Freudçu baskıcı varsayım gibi Foucault'cu panoptik iktidar modelinin de cinselliğin postmodern kullanımlarını anlamadaki yetersizliklerine değinen yazar, artık herhangi bir norma ya da üreme rejimine uymak zorunda olmayan cinselliğin müphem karakterinin ve ana ilişkin olmasının toplumsal içimlerinin altını çiziyor. Bireyselleşmiş toplumda Bauman günümüz entelektüellerini duyarsızlıklarından dolayı azarlıyor ve onları yeniden oyuna davet ediyor. Yazar kitapta Freud'un huzursuzluk kavramından bahsediyor. Freud'un görüşüne göre uygar hayatın en belirgin özelliği olan huzursuzluk, bireysel özgürlüğün bastırılmasından kaynaklanıyordu. Ona uyum sağlamanın yolu isteksizce devasa bir psişik bedel ödemekten geçiyordu ve yolun sona ermesi pek nadir bir durumdu.
Özgürlükle güvenlik arasındaki gerilim, içselleştirilme ve böylece bireye içeriden egonun savaş alanında süperego ile id arasında verilen mücadele biçiminde karşı durma eğilimindedir. Dolayısıyla uygar kişinin hastalıklı karakteri insan psişinde yer alır. Bakılması, teşhis ve tedavi edilmesi gereken yer burasıdır. Evet, acınacak halimizden genellikle sorumlu olan uygarlıktır ve kişi toplumun kendi kültürel fikirlerinin hizmetinde ona dayattığı düş kırıklığı miktarını kaldıramadığı için nevrotik hale gelir. Ama uygarlığın her bir birey üzerindeki ezici gücü, bireyi mutluluk yolculuğuna çıkartan haz ilkesi kadar tartışma götürmezdir. Durum böyle kalmamaya mahkumdur. Uygar insanı usandıran tatsızlıklar üretilmeye devam edeceklerdir ve sonuçta ortaya çıkan mutsuzluğun hafifletebildiği yegane tarz, rahatsızlık duyan kişinin ortadan kaldırılamayan ve kendi uyumuyla ortadan kaldırılamayacak olan baskıları istemese de kabul etmesidir. Yazar son olarak "Ölümsüzlükten sonra hayat var mıdır?" başlığını işler. Ölümsüzlük en hayati ve cazip özelliğini kaybetmiştir. Geri çevrilemezlik ve değiştirilemezlik garantisi. Masa ters çevrilmiştir. En yüksek statü artık ölüme ve sadece ölüme verilebilir. Ölüm artık bir başka şeye götüren bir geçit değildir. O sonsuzluğa çıkmaz. Ölüm ancak esrik ve anlık olabilen ve bizatihi şeyi gereksizleştiren ve onun kalıcı aynalık özelliklerini ancak itici hale getiren sonsuzluk duygusunun sonudur. Bir bakıma ölümsüzlüğün bu iflası ölümlü hayata yeni bir cazibe kazandırır. Doğru, bu hayat artık sonsuzluktan bir ikamet izni kazanmak zorunda olduğumuz tek şans değildir. O artık devamlı olarak değişken, şöhretin görünüşte yozlaşmış formunda olsa bile ölümsüzlüğü tatmak ve ondan yararlanmak için son şansımızdır. Bununla birlikte ölümlü hayatın yeni ve geliştirilmiş anlamı onu karma bir nimet haline getiren kendi sonuçlarına da sahiptir. Bütün zamanlarda ve mekanlarda çoğu insan kendi hayatlarının daha uzun olmasını istemiş ve ölüm anını ertelemek için ellerinden geleni yapmışlardır. Ama ölümü geriletme tutkusunun hayat stratejilerinin ve hayatın amaçlarının biçimlendirilmesinde günümüzdeki kadar önemli bir rol oynadığı pek görülmemiştir. Uzun ve bedenin formda olduğu bir hayat, hayatın sunacağı bütün hazların tüketilmesine izin veren hayat tarzı, günümüzde en yüksek değer ve hayat çabalarının başlıca hedefidir. Klonlama teknolojisi bu yeni değerler hiyerarşisi için elverişli hale gelmektedir. Yedek parçalar çağında bu teknoloji herkesin en değerli parçalarını yenileme umudu yaratmaktadır.
Elde kalan tek şey bedensel hayat olduğuna göre ondan daha değerli ve daha fazla özen gösterilmeye değer bir nesne düşünmek imkansızdır. Beden hinoğlu hin ve sinsizce hareket eden düşmanlarca kuşatılmış bir kaledir. Bedenin günlük olarak savunulması gerekir ve beden ile düşman dış dünya arasındaki trafik tamamen engellenemeyeceği için bütün giriş noktaları, bedensel delikler yakından ve dikkatle korunmalıdır. Yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz ya da tenimize temasına izin verdiğimiz her şey yarın öldürücü henüz açığa çıkarılmamış bir zehir olarak ortaya çıkabilir. Beden bir zevk aracıdır ve dünyadaki cazip şeylerle beslenmelidir. Ama beden aynı zamanda sahip olunanların en değerlisidir ve bu yüzden onu zayıf düşürmek ve sonunda yok etmek için sinsice uğraşan dünyaya karşı ne pahasına olursa olsun savunulmalıdır. Bariz biçimde bağdaşmaz bu iki kaygının gerektirdiği eylemler arasındaki çaresiz çelişki tükenmez bir endişe kaynağı oluşturmaktadır. Bunun çağımızın en yaygın ve tipik nevrozlarının başlıca sebebi olduğunu öne sürüyor. Kültür tarihi genellikle güzel sanatların tarihi olarak yazılmıştır. Bunun ön yargılı bir alışkanlık olmaktan başka iyi bir sebebi daha vardır. Bilinen ve bilinmeyen sanatlar bütün zamanlarda insanların girmek üzere olduğu yeni bölgelerin haritasını çıkarmışlar ve böylece bu bölgeleri aşina ve yaşanabilir hale getirmişlerdi. Çağdaş sanatlarda hayatın henüz gelecek olan ve şimdiye kadar bir başka yerde fark edilecek kadar olgunlaşmamış olan belirtisel semptomlarını arama hakkı ediniriz. Ve bu şekilde yazar kitabını sonlandırır.